Peki gelelim yine e, yatırımcısını üzenlerden biri Coca-Cola. Bekleyeni çok galiba. Bu kadar e, çok sorulmuş olması nedenini ona bağlıyorum.
Evet, Coca-Cola. Bakalım. iki nokta yedi milyar sermayeye karşın, e, on dört milyar, e, bir kar görüyoruz. E, bu da, e, kabaca şöyle hisse başına beş liraya yakın bir kâra işaret ediyor.
Hı hı.
Hisse başına beş liraya yakın bir kar. E, peki fiyat nedir? Fiyat elli üç lira, hisse başına beş lira kar. Baktığınızda tarihi ortalamalarla örtüşen bir F K tarafında böyle bir pahalılık yok. Neredeyse değerinde bir Coca-Cola. P D bölü D D tarafı sadece tarihi ortalamaların biraz üzerinde. E, dolayısıyla yani tam böyle olması gereken değerle olması gereken değerin biraz üzerinde. Ama burada benim de ilgilendiğim bir hisse olduğu için burada ben başka bir bilgi vereyim. F K P D bölü D D'nin yanında yarattığı FAVÖK açısından bakıldığında, e, Coca-Cola'nın, e, hani çarpanlar elli civarını gösteriyor ama yarattığı FAVÖK açısından FAVÖK'e göre bir değerleme yapıldığında ki bence enflasyon muhasebesi döneminde FAVÖK'ün biraz daha ön plana çıkarılması lazım. E, bu rakamın biraz daha üstünde olması gerektiğini söyleyebilirim. Nitekim Coca-Cola ile ilgili hemen hemen bütün raporlar, e, nereden bakarsanız, e, hani böyle, e, ellinin üzerinde. O yüzden, e, bir miktar daha, belki çok uzun değil ama bir miktar daha yukarı yönlü yolunun olma ihtimali kuvvetli. Yani temel taraf onun biraz daha yukarı gitmesini, e, destekliyor. Peki teknik ne diyor? Hemen ona bakalım. Bir kere kırılamayan bir alçalan trend.
Hı hı.
Bu önemli. Bakın. Bunu izleyeceğiz. Sonuçta alçalan trendin biz hala altındayız. Alçalan trendler geçilmedikçe önemli hareketler göremeyiz. Ee, yetmiş beş seksen liradan beri gittikçe alçalan, her yukarı hareketi yarım kalan, e, ve tekrar düşüşe geçen bir Coca-Cola. Peki sinyal nerede? E, sinyal burada kesinlikle elli günlük hareketli ortalamayla, e, alçalan trend kanalı aynı yerden geçiyor. O da, e, elli altı civarı. O yüzden elli altının üzerinde, e, hacimli, e, hareketler kesinlikle hızla Coca-Cola'yı önce iki yüz günlük hareketli ortalama, ortalama olan altmış bir seviyesine çeker ve, e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmayı başarırsa da, e, ilk hedefimizin, e, net bir biçimde yetmiş, ikinci hedefimizin de tarihi zirve olan seksen civarı olacağını burada söyleyebilirim. Ama ben olsam Alçalan trendin kesin olarak kırıldığını görmeden biraz dikkatli olurum bu kağıtta. Çünkü dediğim gibi aşırı bir ucuzluk söz konusu değil. E, ondan dolayı da e, alçalan kanalda devam ediyor hala. Alçalan kanal geçildikten sonra bence pozisyon e, alınabilir. O zaman da dediğim gibi yeniden yetmiş beşleri seksenleri konuşma ihtimalimiz güçlenir böyle bir durumda ama henüz e, değil. E, henüz e, alçalan kanalın e, altındayız. Orada devam ediyoruz. Kısa vadeli kritik seviyeyi de söyleyeyim ben size. E, beş ve yirmi iki kesişmiş durumda. O da elli dört. Yani kısa vadeli dirençleri elli dört ve elli yedi olacak. elli dört ve elli yedide ne yaptığına dikkatlice baksın yatırımcılar. Buralardan tekrar bir geri çekilme gelebilir. Ona göre hazırlıklı olsunlar.
Peki bakıyorum kiler gayrimenkul yatırım ortaklığı.
Evet. Şimdi bu da yine e, yapmış olduğu projelere bakıldığında, sahip olduğu varlıkların kalitesine bakıldığında, büyüklüğüne bakıldığında inanılmaz ucuz kalmış bir e, G Y O şirketi. Ha, genel olarak G Y O şirketleri biliyorsun eksik değerlenir biraz. Çünkü oradaki işte e, rakamların hani e, fiktif olduğu düşünülür.
Hı hı.
Gerçekten bir e, yatırımcı gelip o parayı e, ödemedikçe oradaki rakamların hani enflasyona bağlı olarak sürekli e, gayrimenkul varlık değerleri sürekli arttığı için ama o fiktif olarak kabul edilir ve her zaman biraz daha e, hani temkinli davranılarak e, daha böyle e, undervalued durumundadır. Yani az değerlenmiş durumundadır. O yüzden de e, burada hani bir ucuzluk var ama şöyle şu